Herkese merhaba. Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen I F A fuarındayız ve fuarda Vestel standında bizi Türkiye'nin ilk yerli akıllı telefonu karşıladı. Vestel'in ürettiği üç tane farklı model var. Bunlardan şu andaki en üst seviye olan beş inçlik ekrana sahip olan model Vestel H L elli beş nokta sıfır kod adıyla şu anda prototip aşamasında olan bir cihaz. Şu anda incelediğimiz cihaz beş inçlik I P S bir ekrana sahip bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz piksel çözünürlükte ve cihazda Qualcomm'un ürettiği bir nokta iki gigahertz hızında dört çekirdekli işlemci mevcut. Cihazda iki gigabayt RAM kullanılmış. Android dört nokta iki Jelly Bean cihazda yüklü. Bunun dışında cihazda iki megapiksellik bir ön kamera kamerası var. Evet, arkada cihazın on iki megapikselli flashlı bir kamerası mevcut. Gördüğünüz gibi. Cihazda şu anda arayüz olarak Go Launch, yani hazır bir arayüz kullanılmış. Fakat bu prototip aşamasında olduğu için nihai ürün piyasaya çıktığında muhtemelen kendi arayüzüyle piyasada olacaktır. Bu telefon Vestel'in Manisa'daki fabrikasında üretildi. Tamamen Türk mühendislerinin tasarladığı ve Türk mühendislerince üretilen bir cihaz. Evet, cihazın arkası sertleştirilmiş bir plastik malzemeden yapılmış. Şöyle baktığımız zaman evet, gayet güzel bir cihaz. Piyasadaki diğer telefonlarla karşılaştırdığımız zaman böyle bir yerli akıllı telefon olması da bizleri mutlu etti. Ve Türkiye'de üretilen bir akıllı telefonu Berlin'de I F A fuarında görmek gerçekten mutluluk verici.